Herkese merhabalar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Destek olmak için kanalıma abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın lütfen. Instagram'da paylaştığım günden beri kaydetme ve beğeni rekoru kıran harika bir simit tarifiyle geldim sizlere. Hiç kimse bu simitin milföy hamurundan yapıldığına inanmıyor. Hem lezzeti harika oluyor hem görüntüsü şahane oluyor. Hızlıca yapılışına geçelim. Zaten o kadar basit bir tarif ki hamur yoğurma, açma, hiç bunlarla uğraşmıyoruz. Milföy hamurunu buzluktan çıkartıp bir yarım saat kadar çözülmesini bekliyoruz. Ardından videoda da göründüğü gibi isterseniz oklavayla isterseniz eliniz yardımıyla hamuru genişletiyoruz. Ben iç harcı olarak sadece peynir tercih ettim ama siz istediğiniz gibi şekillendirebilirsiniz. Videoda da göreceğiniz gibi hamurun geniş kısmından içe doğru yuvarlayarak bir rulo haline getiriyoruz hamurumuzu. Ardından simit şekli vermek için burgu gibi kıvırıyoruz. Şekli verdikten sonra sulandırılmış pekmez ve kavrulmuş tahine buluyoruz simitimizi. Videoda da yapılışını daha detaylı görüyoruz şu anda. Ardından yağlı kağıt serilmiş tepside bir 30-35 dakika kadar pişirmemiz yeterli oluyor. Fırından çıktığında çıtır çıtır sıcacık mis gibi ev yapımı simitlere sahip oluyorsunuz. Bu tarifi mutlaka deneyin, bir şans verin derim. Daha sonrasında beslenme çantalarınızın, pazar kahvaltılarınızın favori tarifi olacağına eminim. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun.